Herkese merhaba, bugün Shifting anılarım videosunun ikincisindeyiz. Çok uzatmadan başlamak istiyorum. Jennie olduğum evrende bir dilek kolyem vardı, normalde yaptığım shiftinglere bunu yazmam. Ama denemek istedim sadece, ama keşke gitmeden önce güvenlik önlemlerimi alsaymışım. Evet, yanlış görmediniz, kolyem çalındı. İkinci anıma geçiyorum. Her shifter'ın bir dönemi vardır ya, skriptine. Bütün herkes beni seviyor falan yazar. İşte ben de o hataya düştüm ve minik bir karışıklık oldu, izleyelim. Zaten güvenlik önlemlerine linç yemiyorum. Yazmasaydım fanlar beni çiğ çiğ yerde eminim. Üçüncü anımdayız. Yakın zamanlarda ki bir shiftingimde Blackpink'in beşinci üyesi olarak gittim. Ve ben de Jisoo gibi hem idol hem oyuncuydum. Skriptim diziyle ilgili anı yazmamama rağmen dizi teklifi gelmişti. İlk başta nasıl yaparım telaşına düştüm, skripte oyuncuyum yazsam bile sonuçta ilk işimdi. Ama set o kadar eğlenceliydi ki kısa sürede o endişe uçtu gitti. Sonuncusu benim en sevdiğim anı, arkadaşlarımla kendi grubumuzu oluşturmuştuk ve grup shifting'i yapmıştık. Anılardan birine de her yıl K-pop idolleri arasında düzenlenen bir maskeli balo var. Yazmıştık, maskeli balo günü gelmişti. Herkes harikaydı. Her şey normal ilerliyordu. Balo basına kapalı olduğu için hayranlar içeride neler olduğunu asla bilmiyordu. Bundan yararlanan birkaç idol çifti birbirini dansa kaldırıyordu. Bazıları ise arkadaşlarıyla kalkıyordu. Ben de etrafa bakarken bir anda önümde birini gördüm. İlk başta tanıyamadım, hatta dans boyunca konuşmadık ama sonra öğrendim ki zaten bu kişiyle bundan sonra bayağı anımız oldu. Emin olun, onunla ilgili video da gelecek. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.